Kıymetli dostlar, kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Cargo Simulator hakkında konuşacağım. Şimdi geçen gün zaten bir video çekmiştim Cargo Simulator'a neler geleceği hakkında, güncellemede neler geleceği hakkında bir video çekmiştim. Fakat bu videoyu çektikten sonra bana devamlı bir mesajlar gelmekte arkadaşlar. Gmail'de hani mail gönderenler var ya bildiğiniz. <laughs> Harbiden mail gönderen var. Tarihi belli mi? Tarih hakkında video yap, video yap, video yap. Şimdi şöyle bir durum var. Video yapsam sorun, yapmasam sorun. Video yaptığımda diyorlar ki niye şey yapmadan, tarihleri tam bilmeden video yapıyorsun. Video yapmazsam sürekli soru geliyor. Sürekli bir hani devamlı mesaj geliyor, devamlı yorum geliyor. Yani mecbur yapacağım arkadaşlar ama yani <laughs> artık yapacak bir şey yok. Şimdi bana kalsa hep yaparım da işte hani tarih bilmeden yapınca laf oluyor sonra. Yapmayınca da laf oluyor. <laughs> Neyse yani konumuza dönelim arkadaşlar. Şimdi yapımcıların paylaşmış olduğu son gün bilgilerle beraber güncellemenin bayağı büyük güzel bir güncelleme olacağını biliyoruz. Ne gelecekti? Böyle chat falan gelecekti. Chat'te mesajlaşma falan gelecekti. Ekstra olarak görmüş olduğunuz gibi böyle dinlenme yeri midir artık nedir bilmiyorum. Böyle oturdukları bir yer var. Öyle bir şey daha gelecek. Bayağı güzel olacak yani. Gelecek yeni güncelleme bu ve grafik üzerine olacaktır arkadaşlar. Grafikte yapımcılar hatırlarsanız önceden bir şey fotoğraf paylaşmıştı bununla ilgili. Yani dolayısıyla yeni gelecek güncelleme bayağı iyi, bayağı sağlam bir güncelleme olacak. Şimdi güncellemede gelecek özellikler bir yerde dura dursun. Etrafta çok fazla bilgi kirliliği mevcut. Nasıl bilgi kirliliği? Ya ben yapımcıya mesaj attım, ya ben yapımcı öyle dedi, yapımcı böyle dedi, şu gün gelecek, o saat gelecek, bu saat gelecek diye aşırı derecede bir bilgi kirliliği var. Ama böyle sağlam bir kanıt, sağlam bir delil görmedim ben. Zaten ben kendim bizzat yapımcıyla konuşmazsam başkasının dediği şeye inanıp video çekmem arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bildiğim tarihler var. Söyledikleri var ama yani kim olursa olsun yani yapımcının bizzat benimle konuşması gerekiyor. Yani ben yapımcıya yazarım. Yapımcı bana dönüş yapar ama onu çekerim. Ama onun dışında şu anda aşırı derecede bir bilgi kirliliği mevcut. Yani bayağı bir bilgi kirliliği var. Oyunun net güncelleme tarihi belli değil arkadaşlar. Yani şu gün gelecek, şu saat gelecek, öyle gelecek, bunlar gelecek, şunlar gelecek falan filan filan. Çok bilgi kirliliği var ama net bir tarih belli değil. Kesinlikle belli değil. Yani yapımcıyla ben konuşmadım. Yapımcı herhangi bir açıklamada bulunup bir gönderi paylaşmadı bununla ilgili. Neler geleceği hakkında bazı şeyler paylaşıyor. Yakında diyor. Ama kalkıp da işte yarın gelecek, öbür gün gelecek diyemeyiz. Öyle bir net tarih yok. Belki bugün akşam gelir, belki bir hafta sonra, belki bir ay sonra ama şu anda benim bildiğim net bir tarih yok arkadaşlar. Kesinlikle yok. Bakın bana çok sorular geliyor. Bu konu hakkında mail atan var. Demin de dedim yani mail atmış adam yani.
Yani herhangi bir net bir güncelleme tarihi yok değerli dostlar. Neler geleceği hakkında sadece yapımcı bir şeyler paylaşmış. O görselleri zaten sizlerle paylaştık, yorumladık. Onun dışında yani net bir tarih yok kıymetli dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.